Tonguç Haber'den hepinize merhaba arkadaşlar. Zaman çok hızlı geçiyor. Eylül ayını noktaladık bile neredeyse. Sizler bir yandan E B A, bir yandan ev okulla derslerinizi takip ederken bizler de gündemde neler var onlara bakalım. Hatırlarsanız Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk bir söz vermişti. Okullar açıldığı ilk gün ilk teneffüs kırk dakika olacak demişti ve o sözünü tuttu. Bakalım o ilk teneffüste neler yaşanmış.
Kahramanmaraş'ta dondurma, Kocaeli'de pişmaniye, Tekirdağ'da boza. Türkiye'nin dört bir yanından öğrenciler yapılan ikramlarla ilk teneffüsü keyifli bir şekilde geçirdi.
Çok mutluyum. Dondurmanın beyazını çok severim ben.
Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'un ilk teneffüs kırk dakika olacak müjdesinin ardından ilk gün tüm okullarda bu söz yerine getirildi. Ayrıca Bakan Ziya Selçuk, Ankara'daki bazı okulları ziyaret ederek yapılan etkinliklere eşlik etti.
Tabii şöyle de bir merak konusu var şimdi. Birinci sınıflar kırk dakikalık teneffüsten yararlandı. Peki okullar açıldığında diğer sınıflarda kırk dakikalık teneffüs yapabilecekler mi? Bakalım onu da ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Uzaktan eğitimde merak edilen konulardan bir tanesi de sınavların nasıl olacağı. Uzaktan online bir şekilde mi yoksa okullarda mı olacak? Haberimizde görelim.
Uzaktan eğitimde tüm dersler müfredata uygun bir şekilde işlenmeye devam ediyor. Öğrencilerin yeni merak konusu ise sınavların nasıl olacağı. Konuyla ilgili Bakan Ziya Selçuk, eskiden okulda sınavlar nasıl yapılıyorsa öyle olacak. Yani sınavlar yüz yüze yapılacak açıklamasında bulundu. Okullarda gerçekleşecek sınavların ayrı günlerde ve kademeli olarak yapılması bekleniyor.
Tonguç Haber Bülteni'nde bu haftanın konuğu kimya hocamız Fatih Hoca. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Engin'ciğim.
Nasılsınız hocam?
Çok teşekkür ediyorum. Bomba gibiyim. Sen?
Süper, ben de iyiyim. Hocam sınavların okuldan olacağını öğrendik. Peki eski sınavlardan bir farkı olur mu?
Şimdi karşımızda şöyle bir senaryo var. Online eğitim devam edecek ama sınavlara okulumuza gideceğiz. Kendi okulumuz neredeyse orada girmeye devam edeceğiz. Dolayısıyla eski sınavlardan çok da farklı bir durumla karşılaşacağımızı zannetmiyorum.
Hı hı.
Burada kendi üzerimize düşen neyse onu yapmamız gerekiyor. Önümüzdeki senaryoya hazır hale gelerek biz o sınavlara gireceğiz.
Peki hocam bu sene birçok arkadaşımız dokuzuncu sınıf oldu. Geçen sene bir buçuk milyon öğrenci şimdi dokuzuncu sınıf oldu. Yepyeni dersler eklendi. Geometri, fizik, kimya, biyoloji birazcık allak bullak oldu arkadaşlar. Uzaktan eğitimde bu derslere nasıl adapte olabilirler?
dokuzuncu sınıf öğrencilerinde özellikle bu endişeler bana da geliyor. Yani sürekli dile getirilen endişeler bunlar. Oysa ki aslında kafamızı karıştıracak çok da bir şey yok. Hani hocam önceden sadece fen bilgisiydi, şimdi fizik, kimya, biyoloji var, ne yapacağız diye böyle bir endişe söz konusu.
Hı hı. Hı hı.
Hiçbir endişeye mahal yok çünkü aslında daha önceden fen bilgisinde ne görüyorsak şu anda daha genişletilmiş haliyle karşımıza çıkacak hı hı. ve dallara ayrılmış durumda. Dolayısıyla özellikle de temeli sağlam öğrencilersek hiçbir problem yaşamadan yola devam edeceğiz.
Peki hocam kimya üzerinde dokuzuncu ve onuncu sınıf arkadaşlara bu sene nelere dikkat etmeliler?
Şimdi özellikle çok kilit üniteler var bu sınıflarda.
Hangi konulara ağırlık vermeliler sizce?
dokuzuncu sınıf için ikinci ünitemiz hemen gelecek. Atom ve periyodik sistem ve üçüncü ünitemiz olan e, kimyasal türler arası etkileşimler. Bu üniteler çok önemli.
Neden kritikler hocam?
Çünkü sadece dokuzuncu sınıfı bağlamıyor bu. Öncelikle bir kimyanın temeli orada atılıyor aslında.
Hı hı.
Sonraki yıllarda da karşımıza gelecek konularda sürekli ve sürekli tekrar etmemiz gereken, onu anlayabilmek için öğrenmiş olma, olarak oraya ulaşmamız gereken bilgiler var elimizde.
Aslında bir nevi T Y T'nin de burada temelini oluşturuyoruz değil mi hocam?
Kesinlikle öyle. T Y T'nin şöyle söyleyeyim, o iki ünite T Y T'de en az üç tane soru yapıyor bizim karşımıza çıkan sorular arasında.
Oo.
Dolayısıyla neredeyse T Y T'nin yarısı dokuzuncu sınıfın bu iki ünitesinde gizli.
Peki hocam, uzaktan eğitimde bazı arkadaşlar çok zorlandıklarını söylüyorlar. Yüz yüze eğitim gibi olmadığını söylüyorlar. Bu konuda ne tavsiye verebiliriz arkadaşlara?
Şimdi farklı durumlar var işin içerisinde. Evet, olumsuz yanları da var ve biz hep o bardağın boş tarafına bakıyoruz.
Hı hı.
Oysa ki biz yani öğrenciler olarak ne, neleri görmemiz gerekiyor? Ee, görmemiz gereken dolu tarafı olacak. Burada e, olumsuz yanlarının yanı sıra bizim yanımıza kalan fazladan zamanlamalar var.
Hı hı.
Bu zamanları ders çalışmaya, planlamaya, proje geliştirmeye, kendimizi geliştirmeye ayırabiliriz, kitap okumaya ayırabiliriz.
Hı hı.
Bu şekilde avantajlı taraflarını ön plana çıkarıp daha da faydalanmış bir şekilde bu süreci tamamlayabiliriz.
Ayrıca canlı derslerde hocam bildiğim kadarıyla daha kısa süreler var.
Aynen öyle.
Okuldaki
Normalde kırk dakika olan dersler şu anda otuz dakikaya, bazı durumlara göre yirmi beş dakikaya kadar çekilmiş durumda.
hı hı. yirmi beş dakikaya. Hı hı.
Çok daha kısa sürelerde ders içerisinde aktif oluyoruz. Dolayısıyla çok daha fazla zamana sahibiz.
Ders çalışmak için de soru çözmek için de hocam. Çok teşekkür ediyoruz hocam katıldığınız için.
Kesinlikle öyle. Ben çok teşekkür ediyorum. Büyük zevk duydum.
Çok sağ olun hocam. Tekrar görüşmek dileğiyle diyelim ve Tonguç Haber'e tüm hızıyla devam ediyoruz. Biliyorum uzaktan eğitim sürecinde okula duyduğunuz özlem hiç olmadığı kadar fazla. Hataylı öğretmenler de öğrencilerin okula olan bu özlemine kayıtsız kalmamışlar ve çok güzel bir şarkı bestelemişler.
Hatay'da farklı okullarda görev yapan öğretmenler, öğrencilerine ve okullarına özlemlerini dile getirdikleri bir şarkı bestelediler. Selami Şahin'in Özledim isimli şarkısını uyarlayan öğretmenler, öğrenciler için bir de klip hazırladı.
Özledik her sabah güneşi yüzünüzde.
Özledik her anı çocuk yüreğinizde.
Özledik yarını o güzel gülüşlerde.
Yeter ki sabretsen, bahar yakın elbette.
Sizler okulunuzla ilgili en çok neyi özlediniz? Bunu yorumlara yazabilirsiniz. Köyde yaşayan ya da yazın köye giden arkadaşlar çok iyi bilirler. Köy kıraathanelerinin kendine özgü sıcak bir havası vardır. Yine onlardan bir tanesi Bursa'da bir kıraathane internete ulaşmakta zorluk çeken öğrenciler için çok güzel bir projeye imza atmış ve sınırsız internet bağlatmış.
Masalarda okey takımı yok, uzaktan eğitim var. Bursa'da bir köy muhtarı evinde internet sorunu yaşayan öğrenciler için köye sınırsız internet bağlattı. Ders videolarını izlemek için Gököz Köyü ve çevre köylerden gelen öğrenciler kendileri için hazırlanan masalarda dersleri takip edebiliyor.
Tartışmasız en sevdiğimiz derslerden biri matematik. Matematiği daha eğlenceli bir hale getirmek için oyunlaştırıyoruz, birçok şey deniyoruz. Matematiği oyunlaştırmak konusunda bir öğretmenimiz o kadar ustalaşmış ki dünya çapında bir başarı elde etmiş.
Matematik öğretmeni Bilgen Demirtaş'tan göğsümüzü kabartan başarı. Demirtaş kendi tasarladığı Sayıların Efendisi oyunuyla önce Yıldız Teknik Üniversitesi tarafından düzenlenen yarışmada birincilik elde etmeyi başardı. Sonrasında ise Danimarka'da yapılan Uluslararası Eğitsel Oyunlar Yarışması'nda dünya birincisi oldu. Tonguç Akademi olarak hocamızı canı gönülden kutluyoruz.
Ben matematik öğretmeniyim. Lise ve ortaokul gruplarıyla çalıştım. Ortaokul grubuyla çalışmaya başladıktan sonra e, ortaokul çocuklarının çok daha fazla eğitsel oyuna ihtiyacı olduğunu ve yurt dışında bunun çok daha fazla aslında kullanıldığını keşfettim. Daha sonra yani çocukların da e, hocam dersi erken bitirirsek oyun oynayabilir miyiz talepleri ben de neden dersi oyuna dönüştürmüyoruz gibi bir e, fikire sebep oldu.
Şimdi siz Tonguç Haber bitince Instagram'a girip eğlenceli videolara bakacaksınız değil mi? Ne gerek var? Biz sizin için derledik bile.
Start system. Open the mask. Close the mask.
Alien Abduction.
Tonguç Haber'de bu bültenin de sonuna geldik. Unutmadan ev okul kampını takip edebilmek için sınıfınızın kanalına abone olmayı unutmayın. Bu arada Tonguç Haber'i beğendiyseniz like atmayı da unutmayın. Bir dahaki bölümde tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.